Merhabalar, T Y T Kolay Matematik on birinci föyün çözümleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde EBOB EKOK problemlerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce hemen söylemeliyim ki bu bölümün P D F'si açıklama kısmında mevcuttur. Oradan indirip çözerseniz sevinirim. Benden önce veya benimle birlikte çözerseniz sevinirim. O zaman hazırsanız bu bölüme de başlayalım. Birinci örnekte dört, altı ve dokuz sayıları ile tam olarak bölünebilen üç basamaklı en küçük doğal sayının rakamları toplamı sorulmuş. dört, altı ve dokuz da tam olarak bölünebildiğine göre bunların tam katı olacaktır arkadaşlar. Kat, kat bulmaya çalışıyorsak ne yapıyorduk? EKOK kullanıyorduk. Yani dördün, altının ve dokuzun arkadaşlar burada ekokuna bakacağız. Bunların ekokuna baktığımız zaman bunların ekokunun otuz altı olduğunu görmekteyim. Yalnız en küçük ortak katının otuz altı olması direkt bizim sorumuzun cevabı değildir. Dikkat edin. Bizden istenen ne? üç basamaklı en küçük doğal sayı istenmekte. Dolayısıyla bunların en küçük katı otuz altı olduğu gibi otuz altının tam katları da olabilir. Yani iki katı yetmiş iki, üç katı yüz sekiz şeklinde devam edip gider arkadaşlar. E, biz en küçüğü istiyorduk. Yani bizim için yüz sekiz yeterli. Bunun rakamları toplamı istenmekte. yüz sekizin rakamları toplamı dokuz olacağı için cevap C'dir. Hemen bir diğer soruya bakıyorum. üç ve dört sayılarını tam olarak bölünebilen fakat sekiz ile tam olarak bölünemeyen. Buna dikkat edelim. İki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır? Öncelikli olarak üç ve dördün ekokuna bakalım. Çünkü bunların katını aramaktayım. üç ve dördün ekokuna baktığımız zaman bunların ekokunun on iki olduğunu görmekteyim. Şöyle yazayım. üç ile dördün ekoku on iki. Yani bizim aradığımız sayılar on ikinin katlarıdır arkadaşlar. Ne olacak? on iki, yirmi dört, üç katı otuz altı, dört katı kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, bir de seksen dört, bir de doksan altı. Evet bunlar. Fakat bunların içinden sekizin katlarını istemiyor. Bunları atmam lazım. Buraya baktığımız zaman sekizin katları neler var arkadaşlar? yirmi dört var, bunu atıyorum. Başka kırk sekiz var, bunu atıyorum. Onun dışında sekizin katı kaç var burada? yetmiş iki var. doksan altı var. Bunları atıyorum arkadaşlar. Geriye kaç tane kaldı? bir, iki, üç ve dört tane kaldı. Dolayısıyla cevap B olur. Üçüncü örneğe bakıyorum. altı ve sekizde bölündüğünde üç kalanını veren iki basamaklı doğal sayının toplamı sorulmuş. Şimdi elimizde öyle bir A sayısı var ki altıya tam bölün, altıya bölündüğünde üç kalanını verecekmiş. Aynı şekilde bu A sayısı sekize bölündüğünde de üç kalanını verecekmiş. Dolayısıyla şu fazlalığı atarsak eğer şöyle göstereyim. A eksi üç dersem altının tam katı yapacaktır. A eksi üç dediğim zaman yine sekizin tam katı yapacaktır. Hem altının hem sekizin tam katı demek bunların ekoku demektir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ekok altı ve sekiz. Bunların ekoku kaç olacaktır? yirmi dört. Dolayısıyla A eksi üç sayısı yirmi dört veya yirmi dördün tam katları olabilir. O zaman A eksi üç şöyle göstermeye çalışayım. A eksi üç yirmi dört olabilir. Veyahut da bunun tam katı kırk sekiz olabilir. Onun dışında yetmiş iki olabilir. Başka doksan altı olabilir. E, iki basamaklı diyordu. Burada duralım. Bunları şöyle tekrar göstereyim. A eksi üç şeklinde yapalım. E, bizden e, üç eksi değil e, üç fazlası lazım bizim için. Çünkü e, altı ve sekizi yirmi dörde tam böleriz. Fakat üç attığımız zaman öbür tarafa yirmi yedi sayısını altı ve sekize böldüğümüz zaman üç kalacaktır. Ee, öbür tarafa atıyorum elli bir sayısını altı ve sekize böldüğüm zaman üç kalacaktır. Öbür tarafa atıyorum yetmiş beş aradığım şartı sağlar. Eksi üçü öbür tarafa atıyorum doksan dokuz aradığım şartı sağlar. İstediğim sayılar bunlardır arkadaşlar. Bunların toplamı isteniyordu bizden. Bunların toplamına baktığımız zaman da iki yüz elli iki olacaktır. Yine benzer bir soru. beş ile bölündüğünde üç kalanını hemen yazayım. Öyle bir A sayısı varmış ki beşe böldüğümüz zaman üç kalanını vermekteymiş. Yine aynı A sayısını sekize böldüğümüz zaman da altı kalanını vermekteymiş. Buna göre bu şartı sağlayan üç basamaklı en küçük doğal sayı istenmekte. Şimdi arkadaşlar biraz önce bir, bir önceki soruya geri gideyim. Ee, burada sağ tarafta artı üçler vardı. Artı üçleri öbür tarafa atarak kurtarmıştık. Ee, işimiz rahatlamıştı. Yani e, artı üçü öbür tarafa atınca a eksi üç altının katı. Yine artı üçü öbür tarafa atınca a eksi üç sekizin katı oldu. Ama bu soruya baktığımız zaman şimdi artı üçü öbür tarafa atsam tamam beşin katı olur ama sekiz m artı üç kalacaktır. İşime yaramaz. Dolayısıyla burada her iki tarafa öyle bir sayı eklemeliyim ki ifade hem beşin katına ulaşabilsin hem de sekizin katına ulaşabilsin arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak her iki tarafa iki eklesem şöyle göstereyim. Buraya da iki eklesem, buraya da iki eklesem. Aynı işlemi alttakinde de yapacağım. Yani buraya iki eklesem, buraya da iki eklesem. Ne olacak bir görmeye çalışalım. Şöyle yan tarafa geçeyim. A artı iki ifadesi beş K artı beş yapacaktır. Yine A artı iki ifadesi sekiz M artı sekiz yapacaktır. Aslında beş K artı beş ifadesi beşin katı demektir. Şöyle yapayım. Yine aynı şekilde sekiz M artı sekiz ifadesi sekizin katı demektir. Dolayısıyla demek ki bu sayımızın iki fazlası hem beşin tam katı yapacakmış hem de sekizin tam katı yapacakmış. Yani burada neyi kullanacağız? Yine ekoku kullanacağız.
EKOK şöyle yapalım. beş ve sekiz dersem beş ile sekizin ekoku kaç yapacaktır? kırktır. Dolayısıyla A artı iki ifadesi kırk olabilir veya bunun tam katları da olabilir arkadaşlar. Neden? Bizden üç basamaklısını istiyordu. O zaman bunun tam katlarını alalım. iki katı olsa seksen, üç katı olsa yüz yirmi. Burada duralım. Çünkü üç basamaklı en küçük doğal sayı istiyordu. O zaman A artı iki yüz yirmi ise A ifadesi yüz on sekiz yapacaktır. Bunun rakamları toplamı isteniyor. bir artı bir artı sekizden cevap on olur. Beşinci soruda dördüncü soruya çok benzemekte arkadaşlar. Öyle bir A sayısı varmış ki elimizde. dörde böldüğümüz zaman üç kalanını vermekteymiş. Yine A sayısı yediye böldüğümüz zaman da beş kalanını vermekteymiş. Buna göre bu şartı sağlayan iki basamaklı en büyük doğal sayı istenmekte. Şimdi kaç ekleyeceğimizi deneyerek bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela bir eklesem dört K artı dört yapar ama alt tarafta yedi M artı yedi, altı yapar. Üst taraf dördün katı olur fakat alt taraf yedinin katı olmaz. O zaman bir işime yaramadı. Bunu biraz daha büyütmeye çalışayım. Örneğin e, her tarafa dokuz eklesem, şöyle yapayım. E, burada da yine her tarafa dokuz eklesem ne olacak bir görmeye çalışalım. Şöyle e, ok çıkarırsam yan tarafa e, A artı dokuz ifadesi dört K artı on iki yapacaktır. Yine A artı dokuz ifadesi yedi M artı on dört yapacaktır. Dikkat ederseniz dört K artı on iki demek dördün katı demektir. Çünkü dört K dördün katı, on iki de dördün katı. Dolayısıyla bu toplam dördün katı yapacaktır. Yine aynı şekilde alt tarafa bakıyorum. yedi M artı on dört ifadesi de yedinin bir katıdır. Dolayısıyla A artı dokuz ifadesi hem dördün katı hem yedinin katıymış. Yani sayımızın dokuz fazlası hem dördün katı hem de yedinin katı yapacakmış. Dolayısıyla yine ekok kullanacağım. Yani dört ve yedinin en küçük ortak katını bulmaya çalışacağım. Şöyle yazalım. Ekok dört ve yedi diyelim. dört ile yedinin en küçük ortak katı kaç yapacak? yirmi sekiz yapacaktır. A artı dokuz ifadesi yirmi sekiz olabilir veya yirmi sekizin tam katları da olabilir. Bizden iki basamaklı en büyüğünü istiyordu. iki katını alsaydım elli altı yapacaktı. üç katını alsaydım seksen dört yapacaktı. dört katını alırsam yüzlü bir ifade yapıyor. O işime yaramaz. Dolayısıyla burada durayım. A artı dokuz ifadesi seksen dörde eşitmiş. Buradan da aradığım A değeri yetmiş beş yapacaktır. Bunun rakamları toplamı da on ikidir. Altıncı örnekte yüz altmış sekiz, iki yüz beş ve iki yüz yirmi dört sayılarını böldüğünde sırasıyla altı, yedi ve sekiz kalanı veren en büyük doğal sayı aranmakta. Şimdi arkadaşlar şuradaki kalanları atarsak yüz altmış sekizden altıya atarsam sırasıyla diyor çünkü.
yüz altmış iki kalacaktır. iki yüz beşten yediyi atarsam şöyle yapayım. E, ne kalacak geriye? yüz doksan sekiz kalacaktır. E, iki yüz yirmi dörtten de sekize atarsam, e, iki yüz on altı kalacaktır. Bu kalan fazlalıkları attığımız zaman bu sayımız üçünü de tam olarak bölecektir. Üçünü de tam olarak böldüğü için neyi kullanmamız lazım? EBOB'u kullanmamız lazım. Yani yüz altmış iki, yüz doksan sekiz ve iki yüz on altının EBOB'unu bulmamız lazım. Bunların EBOB'una baktığımız zaman arkadaşlar bunların EBOB'unun on sekiz olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla cevap on sekiz olur. Yani yüz altmış sekiz sayısını on sekize bölerseniz altı kalır. iki yüz beş sayısını on sekize bölerseniz yedi kalır. iki yüz yirmi dört sayısını on sekize bölerseniz sekiz kalır. Bu şartı sağlayan en büyük sayıdır bu arkadaşlar. Ee, bunun, e, daha altında da olabilir fakat en büyük sayı istediği için cevap E olur. Yedinci örnek çok sık karşımıza gelen bir örnektir arkadaşlar. otuz litre vişne suyu ile kırk iki litre elma suyu birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki şişelere doldurulacakmış. Buna göre en az kaç tane şişeye ihtiyaç vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar EBOB'u mu kullanacağız, EKOK'u mu kullanacağız? Ee, eğer böyle bir durumda karşılaşırsak, eğer bütünden parçalara gidiyorsak EBOB'u kullanmamız lazım arkadaşlar. Ama küçük parçalardan büyük parçalara gidiyorsak da EKOK'u kullanmamız lazım. Burada elimizde bütünler var. Bir tane otuz litrelik vişne suyu, bir tane de kırk iki litrelik elma suyu var. Şöyle göstermeye çalışayım. Ayrı ayrı büyük şişelerde. Bunu otuz ve kırk iki litrelikleri küçük küçük şişelere doldurmaya çalışıyoruz. Şöyle yapmaya çalışayım. Şöyle şöyle yapayım. Dolayısıyla bundan kaç tane var, bundan kaç tane var bulmaya çalışacağım ama bu şişelerin büyüklükleri eşitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla EBOB'u kullanacağım. otuz ve şöyle yazayım. EBOB otuz ve kırk iki dediğimiz zaman otuz ile kırk ikinin EBOB'u kaçtır? altıdır. Demek ki her bir şişemizin ağırlığı altı litreymiş arkadaşlar. E, otuzu altıya bölersem bana buradan beş tane şişe lazım. E, kırk ikiyi altıya bölersem buradan da yedi tane şişe lazım. Dolayısıyla beş artı yedi dersem toplam şişe sayısı on iki yapacaktır. Sekizinci örneğe bakıyorum. Kenar uzunlukları yirmiye otuz olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla direk dikilecekmiş. Şimdi burada göstermeye çalıştığım yirmiye otuzluk bir dikdörtgenimiz var. Şuradan başlayarak eşit aralıklarla direk dikmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde dikmeye çalışıyorum. Bunlardan kaç tane olacak onu bize sormakta. Şimdi burada aralıklar eşit olduğu için, yani bu bütünü parçalara ayıracağım için EBOB kullanacağım arkadaşlar. yirmi ile otuzun EBOB'una bakarsak şöyle kenarına yazayım EBOB şeklinde on olduğunu görmekteyim. Demek ki iki direk arası arkadaşlar şöyle yaparsam iki direk arası on metreymiş. on metrede bir direk dikeceğim. E, bu çok büyük rakamlar olmadığı için bu şeklin üzerinde de gösterebiliriz ama başka yolda göstereceğim. Önce şeklin üzerinde göstereyim. Her on metrede dikersem buraya üç parça gelecek ama dört tane ağaç olacaktır.
on metrede dikiyorum. Buraya e, yine bu şekilde gelecek. E, alt taraf aynıdır. Üst tarafın aynısı. E, sol tarafta sağın aynısı olacaktır. Yani rakamlar küçük olduğu için bunu çizerek görebildik rahatlıkla. Yani her biri onar metre arkadaşlar. Dikkat edin aralıklara. Onar metre şu şekilde yaptım. Bu şekilde devam ediyor. E, buradaki nokta sayılarını sayarak kaç tane direk olduğunu görebilirsiniz. Üst tarafta dört, alt tarafta dört, etti sekiz, iki de şurada var. Toplamda on direk yeterlidir. Ama e, daha büyük sayılarda bunu bu şekilde göstermek zor olacaktır. Onun yerine şöyle bir yöntem kullanalım. E, dikdörtgenin çevresini e, E B O B'a bölersek e, karşımıza direk sayısı çıkacaktır arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresi ne? yirmi, otuz daha elli, elli de öbür tarafta var. Çevresi yüz metre. E B O B'u kaçtı burada? ondu. Böldüğümüz zaman direk sayısı karşımıza çıkar. Cevap yine on olur. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Kenar uzunlukları üç yüz yirmiye dört yüz olan yine dikdörtgen şeklinde bir yüzey varmış. Şöyle yapalım. Burası e, dört yüz santim, düzeltiyorum. Şurası dört yüz santim. Burası da üç yüz santimmiş. üç yüz yirmi santimmiş. Hep hatalı yazıyorum bugün. Şimdi e, bu yüzey kare şeklindeki eş fayanslarla hiç boşluk kalmadığı şekilde kaplanacakmış. Şimdi şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Öyle bir aralık gelecek ki bize e, eşit aralıklarla. Şöyle çizmeye çalışayım. Bunu böyle yaptım. Şunu da şöyle yaparsam eğer, bir tanesini göstermek için yapıyorum. Ee, şurada kare şeklinde bir fayans oldu. Bunun gibi kaç tane olduğunu görmek istiyoruz. Bunu bulabilmek için arkadaşlar yine bütünü parçalayacağım için E B O B'u kullanacağım. Ee, dört yüz ve üç yüz yirminin E B O B'una baktığımız zaman, yan tarafına yazayım. E B O B'una baktığımız zaman seksen olduğunu görmekteyim. Demek ki buradaki bir fayansın bir kenarı, yani bir karenin bir kenarı seksen santimmiş. Bundan kaç tane var bunu görmeye çalışacağım. Şimdi yine sayılar küçük olduğu için çizerek görebiliriz. Daha sonra işlemle göstereceğim. dört yüzün içinde seksen beş defa var. Dolayısıyla buraya beş tane gelecektir. Şöyle göstermeye çalışalım. Ee, şöyle yapalım. üç. Bir çizgi daha atarsam yeterli olacak sanırım. Evet, tamam. üç yüz yirminin içinde seksen dört tane var. Dolayısıyla buraya da şu şekilde yapalım. Şu şuraya gelsin. Bir tane de atarsam yeterli olacaktır. Yaklaşık evet hepsi oldu. Şimdi buradaki karelere baktığınız zaman arkadaşlar, kare sayılarına baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane var. dört sırada aşağı doğru var. beş çarpı dörtten kare sayısı yirmi olduğunu görmekteyim. Yani cevap E olur. Ama bunu her seferinde bu şekilde çizerek göstermek zor oluyor. Onun yerine bütün alanı, buradaki yüzeyin tüm alanı nedir? dört yüz çarpı üç yüz yirmidir. Bir tane fayansın alanına bölsem sonuç çıkacaktır. Bir tane fayans kaça kaçtı? seksene seksendi. Bütün alanı bir fayansın alanına bölünce kaç tane fayans lazım? O karşıma çıkacaktır. Buradan şöyle beş gelecek. Şöyle yaparsam dört gelecek. Yine beş çarpı dörtten aradığımız cevap yirmi olur.
onuncu örnekte boyutları yirmi dörde on altı olan dikdörtgen biçimde bir arsa varmış. Hemen yapalım. Şurası on altı, şurası yirmi dört metreymiş. Ee, yine kare şeklinde eş parsellere ayrılacakmış. Ayrıldıktan sonra e, parsellerin tüm köşelerine birer fidan dikilecekmiş. Şimdi şöyle göstermeye çalışayım. E, eş e, parsellere ayıracağız arkadaşlar. E, şöyle yapmaya çalışayım bir tanesini. Şuradan göstereyim. Şöyle yapalım. Bir tanesi de şöyle olsun. Buradan gelsin. Şöyle yapalım. Şimdi bu şekilde e, yaklaşık kare yapmaya çalıştım. Bu şekildeki parsellerin köşelerine e, fidanlar dikilecekmiş. Bunun için kaç tane fidan gerektir onu bulmaya çalışıyorum. Yine bütünü parçalara ayırdığım için EBOB kullanacağım. Hemen EBOB şöyle yapayım. E, yirmi dört ve on altı dediğim zaman bunların EBOB'u kaç yapacaktır? sekiz yapacaktır. Demek ki e, her bir parselin bir kenarı sekizmiş arkadaşlar. O zaman şöyle göstermeye çalışırsam yirmi dördün içinde üç tane var. Şuraya üç tane parça yapsam yeterli. on altının içinde de iki tane var. Zaten yapmış olduk. Dolayısıyla şöyle yapalım. Şurası da e, geri alayım onu. E, şöyle yapalım. Şurası da sekiz. E, sekiz, sekiz şeklinde göstereyim şöyle. E, şimdi bundan sonrası kolay arkadaşlar. Niye? E, köşelere fidan dikeceğim. Şunları dikmiştik zaten. Tüm köşeleri şöyle gösteriyorum. Şurada da var. Şunları da yapalım. Belli olsun. E, bir, iki, üç, dört fidan e, üst sırada var. bir, iki, üç sırada aşağıda var. üç çarpı dörtten toplam on iki fidan işimizi görecektir. Dikkat edersek arkadaşlar burada bunu, bu tip soruları kolaylıkla yapabilmek için parça sayısının bir fazlası kadar almak lazım. Şurada üç parça var. O zaman dört tane fidan dikiyorum. Burada iki parça var. üç sıra yapıyorum. dört çarpı üçten cevap on iki olarak karşımıza çıkıyor. Yine çok gördüğümüz bir soru tipi. Boyutları üç santim, dört santim ve altı santim olan dikdörtgenler prizma şeklindeki kutular üst üste ve yan yana konularak küp elde edilmek isteniyormuş. Şimdi şuradaki gri bizim e, şu üç, dört ve altılık kutumuz. Bir kenarı üç birim, diğer kenarı dört birim, üç boyutlu, diğer kenarı da altı birim. Bunları arkadaşlar üst üste ve yan yana koyarak şöyle büyük bir küp elde etmeye çalışıyorum. Ee, en az kaç tanesi gerekli bu iş için onu sormakta bize. Şimdi burada ne yapıyoruz? Küçük parçalardan daha büyük bir parça elde etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla burada neyi kullanacağım arkadaşlar? EKOK kullanacağım. E, o zaman EKOK yazarsam buraya üç, dört ve altı dediğimiz zaman ne yapacaktır? on iki yapacaktır. Demek ki bizim kübümüzün bir ayrıtı on iki birimmiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burası on iki birimmiş. En az için bu. on iki birimmiş. on ikinin katları da olabilir.
E, dolayısıyla bu kutulardan kaç tane gerekli şöyle bulabilirim. Hacim devreye girer burada. E, büyük hacmi bir tane kutunun hacmine bölersem kaç tane kutu olacağı karşımıza çıkacaktır. Büyük hacim nasıl bulunuyor? Üç kenarını çarparak, e, küpün üç kenarını çarparak bulurum. Yani on iki çarpı on iki çarpı on ikidir. Bizim küçük kutumuzun hacmi ne kadardır? Yine üç kenarını çarparım. üç çarpı dört çarpı altıdır. Bize sayıyı verecektir. üç ile dört şunu götürdü arkadaşlar. Şu şunu götürdü. iki ile on ikiyi çarparsam bize yirmi dört tane kutu gereklidir. Yine on birinci soruya benzer bir soru arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmi şeklindeki bir deponun içine eşit büyüklükteki küpler yerleştirilecekmiş. En az kaç tane kutuya ihtiyaç vardır diye sorulmakta. Bu sefer tam tersini yapacağız. Büyük bir depoyu küçük kutularla dolduracağım. Dolayısıyla bütünden parçalara gideceğim için EBOB'u kullanmam lazım. EBOB dersem şöyle yapayım. Sayılarımız kaç? on dört, yirmi bir ve otuz beştir. on dört, yirmi bir, otuz beşin EBOB'u yedidir arkadaşlar. Demek ki küçük kutumuzun bir kenarı, bir ayrıtı yedi birimmiş. yedi metreymiş. E, depomuzun ayrıtları on dört, yirmi bir, otuz beşti. O zaman ne yapıyorduk? Hacimleri birbirine bölüyorduk. E, depomuzun hacmi on dört çarpı yirmi bir çarpı otuz beş. üç ayrıtını çarpıyordum. E, küpümüzün hacmi bir, bir ayrıtı yedi olduğu için yedi çarpı yedi çarpı yedi dersem bize sayı çıkacaktır. Şuradan iki, şuradan üç, şuradan da beş gelir. Bunların çarpımına baktığımız zaman cevap otuz olur. on üçüncü soruda yirmi sekiz metre, otuz beş metre ve altmış üç metre uzunluğundaki, şöyle göstereyim. Bir tane yirmi sekizlik, bir tane otuz beşlik, bir de altmış üçlük üç tane çelik boru varmış. Ee, eşit uzunluktaki parçalara ayrılmak isteniyormuş arkadaşlar. Şöyle yaparsam örneğin şöyle yapayım. Bu bir tanesi. Ee, bunun gibi bir sürü eşit uzunlukta parça elde edeceğim. Ee, bir kesim işlemi on iki saniye sürdüğüne göre tüm boruların parçalanması en az kaç dakika sürer diye sorulmakta. Yine arkadaşlar dikkat ederseniz bütünden parçalara gitmeye çalışıyorum. Dolayısıyla EBOB'u kullanacağım. Her parça eşit uzunlukta olacak. O zaman EBOB dersem şöyle yapayım. Elimizde hangi sayılar var? yirmi sekiz, otuz beş ve altmış üç var. Bunların EBOB'una baktığınız zaman arkadaşlar bunların EBOB'u yedi yapacaktır. Demek ki e, burada yedi tane parça elde edeceğim. Yani her parçanın uzunluğu yedi tane, özür dilerim yedi tane parça değil. Her parçanın uzunluğu yedi metre olacaktır. E, yirmi sekizin içinde yedi kaç defa var? dört defa var. Yalnız dikkat edin, burada bir işlem var arkadaşlar. Şimdi dört tane parça elde ettim. Fakat dört parça elde edebilmek için üç tane kesme işlemi yaptım. Yani dört parça için dört tane kesme işlemi yapmadım. İşte birinci kesim diyeyim. İkinci kesim. Burası da üçüncü kesim. Parça sayısının bir eksiği kadar kesim yapacağım arkadaşlar. O zaman otuz beşi yediye bölersem beş parça var. Kesim işlemi dört kesim olacaktır. Yine altmış üçü yediye bölersem dokuz parça var ama kesim işlemi sekiz kesim yapacaktır.
Buradan toplam kesim sayısına bakalım. sekiz kesim en uzunundan var. Ortadakinden dört kesim var. En kısadan da üç kesim var. Toplam kesim sayısı kaç yaptı? on beş kesim yaptı arkadaşlar. Eğer bir kesim kaç saniye sürüyordu? on iki saniye sürüyordu. on beş ile on ikiyi çarparsam yüz seksen saniye sürecektir. E bunu da dakikaya çevirdiğimiz zaman üç dakika karşımıza çıkacaktır. on dördüncü soruya bakalım. Bir panodaki üç lamba sırasıyla on iki dakika, on sekiz dakika ve yirmi dört dakika arayla yanıp sönmekteymiş. Ee, ilk kez üçü birlikte yanıp söndükten sonra üçüncü kez üçü birlikte on altı yirmi dörtte yanıp söndüklerine göre e, üçünün ilk kez birlikte yanıp sönmeleri saat kaçta olmuştur diye soruyor. Geri gitmemiz isteniyor. Aslında yine burada yapacağımız işlem şu aslında. E, geri giderek yapacağız. Önemli değil. on iki, on sekiz ve yirmi dördün ekokuna bakacağım arkadaşlar. Bunların katını aramaktayım. Aynı anda yanabilmesi için. Şöyle yazalım o zaman. Ekok yazıyorum. on iki, on sekiz ve yirmi dört yazıyorum. Bunların ekokuna baktığımız zaman arkadaşlar bunların ekoku yetmiş iki yapacaktır. Demek ki yetmiş iki dakikada bir beraber yanacaklarmış. Aynı anda yanacaklarmış. Şimdi şurası ilk kez yanmaları. Şöyle yetmiş iki dakika geçti, ikinci kez yandı, yetmiş iki dakika geçti, üçüncü kez yandı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu birinci kez, bu ikinci kez birlikte yandılar. Bu da üçüncü kez birlikte yandılar. Her biri yetmiş iki dakikada bir olacak. Şöyle yapalım. Göstereyim. Ee, burası saat kaçtaymış? Onu söylemiş bize. on altı yirmi dörtteymiş. E, geri doğru gitmem isteniyor. Yani yetmiş iki yetmiş iki daha toplarsam yüz kırk dört dakika geri gideceğim. yüz kırk dört dakika ne kadar yapıyor arkadaşlar? iki saat yirmi dört dakika yapıyor. Dolayısıyla on altı yirmi dörtten iki saat yirmi dört dakika geri gideceğim. iki saat yirmi dört dakika geri gidersem o da on dört sıfır sıfır olacağı için cevap D olur. on beş, on beşinci soru biraz problem tarzında. Bir toptancı satmış olduğu fiyatları aynı olan kalemlerden birinci gün bin beş yüz T L'lik, ikinci gün bin dört yüz on T L'lik ve e, üçüncü gün bin iki yüz T L'lik gelir elde etmiş. Buna göre e, bir kalemin fiyatının T L cinsinden tam sayı olarak alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulmakta. Yine aynı mantık arkadaşlar aslında. EBOB mu kullanacağım, EKOK mu kullanacağım? Bunlar bütünler, bütünleri parçalara ayıracağım için EBOB kullanmam lazım. O zaman EBOB yazıyorum buraya. EBOB bin beş yüz, şöyle yapalım. bin dört yüz on, bir de ne var yanında? bin iki yüz var. Bunların E B O B'una baktığımız zaman arkadaşlar bunların E B O B'un otuz olduğunu görmekteyim. Demek ki bir kalemin fiyatı en çok şöyle yaparsam otuz T L olabilir. Veyahut da bunun bölenleri şeklinde de olabilir. on beş T L de olabilir. Onun dışında on T L de olabilir. otuzu tam bölen sayıları arıyorum. Başka kaç olabilir arkadaşlar?
altı olabilir. E, onun dışında beş T L olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir T L olabilir. E, burada duracağım. bir T L'nin altına düşmeyecek. Tam sayı olarak istediği için T L cinsinden. E, alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz farklı değer vardır. on altıncı soruya baktığımız zaman on dördüncü sorudaki lamba sorusuna benzer bir soru. Bir hasta üç farklı ilacı sırasıyla dört bölü beş, sekiz bölü üç ve beş bölü saat aralığıyla almaktaymış. İlk kez üçünü birlikte pazartesi saat on sekizde aldıysa üçüncü kez üçünü birlikte hangi gün ve hangi saatte alacak onu sormakta bize. Şimdi kesirlerin ekokunu bulmak için arkadaşlar ne yapıyorduk onu bir hatırlayalım. Şöyle önce yazayım. Ekok, e, bunların katını arıyorum çünkü. dört bölü beş, sekiz bölü üç ve beş bölü on altının ekokunu bulmak için e, kuralımız neydi? Özelliklerden anlatmıştık. Üst tarafın yani payların ekokunu alacaktım. Payların nedir o? dört, sekiz, beşin ekokunu paydaların EBOB'una bölecektim. Onu da şöyle göstereyim. beş, üç, altı. dört, sekiz, beşin ekokuna baktığımız zaman kırk olduğunu görmekteyim. beş, üç, altının EBOB'una baktığım zaman bir olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla e, dört bölü beş, sekiz bölü üç ve beş bölü altının ekoku kırktır arkadaşlar. E, yani birlikte kırk saatte bir birlikte alacakmış. Şöyle göstereyim. İlk kez, birinci kez şöyle yapalım, aldı. Sonra kırk saat geçti, ikinci kez aldı. Sonra bir kırk saat geçti, üçüncü kez birlikte aldı. Şöyle yapalım. Ee, onu da şurada göstereyim. Şimdi ilk kez aldığında saat kaçtı? on sekiz sıfır sıfırdı ve günlerden neydi arkadaşlar? Pazartesiydi. Onu da şuraya yazayım. Ondan sonra kırk saat geçti. Bir kırk saat daha geçti. Yani toplamda kaç saat geçmiş oldu arkadaşlar? seksen saat geçmiş oldu. seksen saat neye karşılık gelir? E, iki gün ve e, sekiz saate karşılık gelecektir. Şöyle yapayım. Pardon, iki değil üç gün, oraya düzeltelim. üç kere sekiz, yirmi, üç kere yirmi dört yetmiş iki çünkü. Oraya düzeltelim. üç gün ve sekiz saate karşılık gelecektir. Şimdi e, pazartesiden üç gün ilerlediğimiz zaman şöyle göstereyim. Pazartesi, e, salı, e, çarşamba, e, perşembe yapacaktır. üç gün ilerlediğimiz zaman. Şimdi normalde sadece üç gün ilerleseydi perşembe on sekiz yapacaktı. Fakat üzerine bir de sekiz saat daha geldi arkadaşlar. on sekizin üzerine sekiz saat daha yaptığımız zaman yirmi altı, yani gece sıfır ikiye karşılık gelecektir. Şöyle yapayım yirmi dörtlük saate göre. E, Perşembeden sonra Cuma'ya bağlanacağı için cevap Cuma sıfır iki olacaktır.
Arkadaşlar sıra sendeden önceki son sorudayız. Bakalım yine yeni nesil bir soruya benziyor. E, boyutları dörde altı olan dikdörtgenler yan yana ve üst üste konularak aşağıdaki bir kare yapılmak isteniyormuş. Tamam. E, bu iş için gerekli dikdörtgen sayısı kırktan fazla olduğuna göre dikdörtgen sayısı en az kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar e, burada altı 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 gitmekte. Aşağı doğru dört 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 gitmekte. Dolayısıyla bunların katını atacağım. E, yani ekoklarını kullanacağım. Şöyle yapayım. Ekok dört ve altı diyelim. E, dört ile altının ekokları kaç yapacaktır? on iki. Şimdi e, karemizin bir kenarı on iki olsa e, on iki çarpı on iki bölü dört çarpı altı desem, yani e, karenin alanını bir tane dikdörtgenin alanını bölerek e, fayans sayısını bulmaya çalışıyorum. E, burası ne yapacaktır? Şöyle yapayım. üç. Şöyle yapayım. iki, altı yapacaktır. Fakat e, kırktan fazla olduğu söylendiği için bu bizim için e, yeterli bir cevap değil. O zaman on ikinin katlarını alacağım. E, yirmi dört olabilir. Veyahut da e, otuz üç katı otuz altı olabilir. Bu şekilde devam eder. E, otuz altıya baksak sağlayacak mı acaba? Yani bizim bu karemizin bir kenarı otuz altı olsa, tabii diğer kenarda otuz altı olacak kare olduğu için e, bizim şartımızı sağlar mı onu görmeye çalışıyorum. Yani karenin alanını bir tane dikdörtgenin alanına böleceğim. dört çarpı altı diyeyim. E, şöyle yaparsam burası e, dokuz yapacaktır. Şöyle yaparsam burası altı yapacaktır. dokuz çarpı altıdan elli dört. Evet, kırktan fazla. Dolayısıyla en az e, elli dört tane dikdörtgene ihtiyaç vardır. Arkadaşlar e, bu bölümün sonuna geldik. E, bir sonraki videoda e, bu bölümle ilgili sıra sende sorularını çözeceğim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.